Enişte?
Enişte ya. Ne o hortlak görmüş gibi.
Pek sevinmedin galiba.
Te büle büleken büle.
Şimdi durum anlaşıldı.
Al babişko, al babiş.
Fatma. Bunlar bana mı getirdiniz kız Şelalem? Ah, sağ olasınız. Gelin, gelin bak.
Makedonya, Balkanlarda ellerinde kalan tek toprak parçası. Orası da elden çıktığında Osmanlı'nın Balkanlarda hakimiyeti tamamen sona erecek.
Bu hazin sonu hızlandırmak gerekiyor Mr. Kuri.
Elbette Monsieur Jumbo. Makedonya'daki Bulgar ve Rum çetelerini el altından desteklemeliyiz. Daha da önemlisi Jön Türklerin ve İttihatçıların desteklenmesidir. Onları Padişah Abdülhamit'e karşı kışkırtmalıyız. Böylece Osmanlı'da özgürlük hareketlerini desteklediğimizi sanacaklar. Ve imparatorluğun parçalanması hızlanmış olacak.
Ne bahtsız imişin Zarifem.
Çok seveyim ben onu abla. Bileyim kız kardeşim.
Kızlar, kızçelerim, Hatice. Ya, hadi siz çıkın odadan, ben Zarife'yle konuşacağım. Haydi. Zarife. Kumrum benim. Zarife bak ne diyeceğim. Bir gün sen de ana olacaksın. Ha? Etrafında boy boy çocukların dolaşacak. E sen anasın ya, gözünü hiç ayırmayacaksın çocuklarından. Ama bir an gözlerini kapadığında Alex'in yüzünü göreceksin kızım. Alex'in yüzü gözlerinden ömür boyu hiç eksik olmayacak. Bilirim. Ama böyle olsa da günün birinde çocuklarından biri ana, ana ben Hristiyan bir çocuk seveyim derse ve çocuğunun sevdiğini bile bile hayır diyeceksin. Hayır olmaz diyeceksin, olamaz diyeceksin. İnan bana elinden hiçbir şey gelmeyecek. Gücün yetmeyecek değiştirmeye. Ne edelim? Rabbim böyle yaratmış kullarını işte.
Baba, Rabbim sevgiyi yaratmamış mı? Rabbim kurdu, kuşu, horozu izin vermiş sevelim da, hiçin izin vermemiş sevelim bir Hristiyanı. Hristiyanı da o yaratmamış mı?
Ramiz Efendi konuştun mu?
Konuştum.
Ne söyledi?
Fatma, Zarife aklı.
Nasıl haklı?
Zarife dey ki, Rabbim kurdu, kuşu, orozu sevmemize izin veriyor da, niçin bir Hristiyan çocuğu sevmemize izin vermeyin?
Zarife'nin aklı bu sözü nasıl uydurdu?
Zarife haksız mı?
Haksız.
Niçin haksız?
Ben ne bileyim niçin haksız? Allah bilir niçin haksız. Biz bilmeyiz. Onu Allah bilir. Yoksa niçin yasak olsun Müslümanla Hristiyan evlensin? Onu biz bilmeyiz ama öyledir. Evvel ezelden yasaktır. Öyledir, öyledir.
Öyledir herhalde.
Öyledir.
Duydun mu Fatma'yı? Ha? Niçin getirsin başımıza bunca belayı?
Sus! Öyle konuşulur mu alalen? Allah'ım sen bu fukara kulunun kusuruna bakma. Ne dediğini bilmeyin.
Bileyim ben, bileyim. Yalnız kafam biraz karıştı.
Sus diyeyim sana. Yok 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 istemedi öyle söylesin. Sen günah yazma yarabbim. Sus, ne biçim konuşuyorsun Allah'ım, öyle konuşulur.
Orada dur paşa oğlum. Oynamayın. Kimse yerinden oynamasın. Söyledim sana. Değil paşa oğlu, padişah oğlu olsa gene gebertirim seni dedim.
Vahide dur, ne yapıyorsun?
Siz karışmayın komutan.
Vahide dur dedim. Vahide dur! İndirin silahlarınızı. İndirin! Ne yaptığınızı gördük. Söyleyin indirsinler. Beni yaptıklarınızı anlatmak zorunda bırakmayınız.
Oo, Baytar Efendi. Hoş geldiniz Baytar Efendi. Buyurun. Bugün konuşacağız Baytar Efendi. Bugün burada ben soracağım, sen söyleyeceğim.
Çek elini üstümden be more. Sarhoşsun.
Evet, sarhoşum. Çok sarhoşum.
Sen de aynı baban gibisin. Onun gibi sarhoşsun. Onun gibi de zayıfsın.
Evet, babam gibi sarhoşum. Babam gibi zayıfım. Ama bugün burada ben soracağım, sen söyleyeceksin. Niçin benim babam, niçin benim babam içeydi? Neydi derdi benim baba, neydi benim babamın derdi?
Hiçbir derdi yok idi.
Niçin içeydi o zaman adam?
Konuşulacak gibi değilsin. Çekil başımdan.
Öyle kolay değil Baytar Efendi. Bugün burada ben soracağım, sen anlatacaksın. Ben soracağım. Anlatacaksın. Babamın aşkını anlatacaksın bana. Bana babamın aşkını anlat.
Ne aşkı be more, ne aşkı?
Ayşe'yi anladı bana. Mercan Köyü'nü anlat. Hep başkalarından duyayım.
Kim anlattı sana bütün bunları? Bedia mi?
Demedi Yasi, ben başkalarından duyayım.
Vahide. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Delirdin mi?
Sen hiç mi rahat bırakmazsın beni? Niçin geldin peşimden? Niçin bırakmadın vur ama şerefsizi?
Ne olduğunu anlat bana. Neden vurmaya kalktın herife?
Tüfeğimi ver.
Anlat dedim.
Ver tüfeğimi.
Bana ne olduğunu anlatana kadar vermeyeceğim. Sıkıysa al.
Anlatmam.
Vahide ne oldu anlat. Delirtme beni. Ne yapmaya kalktı herif? Saldırdı mı? Tehdit mi etti? Öyle yaptı değil mi? Yoksa namusuna mı göz dikti? Vahide neden söylemedin bana?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cabbar Efendi. Cabbar Efendi. Ha.
Oo Ramiz Efendi. Selamun aleyküm, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç geç geç, gel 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 gel.
Yok, oturmayayım.
Süt ineciğinden Kamuş'u soracak olursan onlara çok iyi bakayım. Selamlar var, gözlerinden öperler.
Ha öyle mi? Sen de selam söyle ama onlar için gelmedim ben.
Ne için geldin?
Ya, isteyim bir şey soram sana.
Sor.
Cabbar Efendi, sen gençliğinde müezzinlik yaptın değil mi?
Hı, yaptım.
Nasıl bak bileyim ben Karapınar Camii'nde. Hakkı Hoca seni çok sever idi. Cuma hutbelerini sana okuturdu.
Şimdi ne soracaksın bana müezzinliğim hakkında?
Ha, okuman yazman da var senin.
Bilmece gibi konuşuyorsun. Şimdi meraklandım, geç otur şuraya.
Ha. Ben İmam Efendi'ye soracaktım ama daha yeni çekindim.
Soracaksan sor sorunu dedim.
Tamam, soracağım. Allah'ım günah yazma. Şimdi bak.
Hı.
Rabbim niçin yasak etmiş?
Hı.
Bir Hristiyanla bir Müslüman evlensin. Söyle niçin?
Niçin yasak etmiş? Evlensin Müslümanı Hristiyan.
Hristiyan. Niçin?
Senin aklında ne geçiyor deli sütçü?
Söyle sen de kıvırma, kıvırma, kıvırma. Söyle.
Sakın aklından böyle bir şey geçirmeyesin Ramiz Efendi. Yakarsın kendini. Yakarsın kızını ve de yakarsın Baytar ile torununu.
Öyle mi dersin?
Öyle derim. Bir adam, sende hiç akıl yok mudur? Ben de niye sorayım ki? Sen de akıl olsa o güzelim kızı o aptal terziye verir miydin?
O iş bitti dedem, bitti.
İyi tamam.
Katip!
Buyurun efendim.
Yanına iki tane zabit al. Sütçü Ramiz'in evine git. Onu buraya getir.
Efendim?
Sağır mısın be adam? Git getir dedim.
Tamam efendim.
Sütçü kızı Vahide. Ben istedim mi alırım. Öyle ya da böyle.
Heh. Vayde. Vayde. Gel yemeğe bak.
Vay dedim. Bak hiç sesleneyim anasına. Zaten pirelerim şişti başıma.
Benim de.
Allah Allah. Allah'ım sen bana sabır ver. Bunların hepsi ayrı telden çalay. Gel yemeğe bak. Ben kız kardeşine bakacağım Zarife. Hiç iyi değil.
Değil mi?
Değil ya. Aa, sen bilmeysin. Niçin bilmeysin? Bütün gün buralarda yok idin, onun için bilmeysin. Neredeydin?
Te buralardaydım.
Öyle mi? Ben de buralardaydım. Seni hiç görmedim. Niçin?
Ben gidem Zarife'ye bakam.
Hey Allah'ım! Ben bakacak idim, kendi gitti baksın. Tamam, hey baksın.
Görürsün sen. Paşanın şerefsiz evladı.
Abla. Abla ne oldu, niçin ağlıyorsun?
Çok fenayım sen.
Abla ne oldu?
Keşke erkek olsaydım. O vakit kimse tutamazdı beni. Öldürürdüm o pis herifi.
Kimi?
Bırakmadı tüfeği elimden aldı.
Abla, kimi istedin öldüresin?
Paşa oğlunu.
Ne? Abla ne oldu?
Sana son defa söyleyeyim Ramiz Efendi. Aç kulağını iyi dinle. Kafanın içine böyle abuk sabuk şeyler sokmayasın.
Lazımdır düşünen.
İnşallah.
İnşallah. Katip efendi. Nereye böyle takmışsın zabitanları peşine?
Oh. Ben senin evine gideydim.
Benim evime mi? Hayırdır Katip efendi?
Abdül Bey istey seni görsün.
Benim isteği görsün.
Yok annemi. Seni istey görsün tabii.
Ama ben istemeyeyim onu Gürem. İstemeyeyim.
Anlamadım.
Ben onu istemeyeyim Gürem onu.
<laughs> Bak Ramuş, ya paşa paşa gelirsin ya da zorla gideriz.
Ya paşa paşa gideceğim paşanın yanına, öyle mi?
Öyledir.
He, anlaşıldı anlaşıldı. Kimi isterse yürür, kimi istemezse yürümez. Canı ister iş verir, canı istemez malları götürür almaz. Çünkü
Çünkü
paşa oğlu paşadır.
öyledir. Gideriz Ramuş.
Gidersin.
Ayağa kalkmış şimdi bütün halk. Hepsi onlara karşıydılar. Kimseyi dinlemediler. Kaçtılar. Sonra arkalarına düştüler hepsi. Bir mağarada saklanmış idiler. Orada kıstırdılar ikisini de. Ayşe'yi de vurdular. Babanı da. Ayşe öldü. Baban sağ kurtuldu. Yaralı. Yaşadı ama yaşamak değildi onunkisi. Gözümün önünde eriydi oğlum. Da sabahtan başlaydı içsin. Her şeyi denedim ama olmadı. Birkaç sene sonra annenle evlendirdim onu. Sonradan anladım ki çok geç kalmışım. Çoktan hastaymış baban. Sen doğduktan hemen sonra öldü. Birkaç sene sonra anneni de kaybettik çiçek hastalığında. Bir tek sen kaldın elimde evlat. Bu ellerle tek başıma büyüttüm seni. Her türlü fenalıklardan korudum. Sonunda muallim ettim seni. Sofi'yle ne vakit nişanlandın, dünyanın en bahtiyar insanı yaptın beni. Hep dedim kendi kendime, bu çocuğun kaderi benzemeyecek babasının kaderine. Ama Ama boşuna. Sen de babanın kaderini paylaştın. Dünyada hiçbir acı evlat acısı gibi değilmiş. Ben bunu yaşadım. Şimdi kocamışken, yaşlılığımın tadını çıkarırken istemezdim torunumun da acısını çekeyim. Bu yürek taşıyamaz artık bunu. Parçalanır, yanar, kül olur. Alex, anlaysın. Ne isteyeyim söyleyeyim sana. Üsküp'e git, Üsküp'e. Orada yaşa. Evlen Sophie ile. Unut buralarını. Bu yaşlı dedenin budur vasiyeti sana. Alex, sözünü tutacaksın değil mi? Söz ver ki dediğimi yapacaksın. Yoksa kabrıma bile istemem seni.
Bana bak Sütçü Efendi.
Ya Ramiz, benim adım Ramiz.
Seni buraya son defa uyarmak için çağırdım.
Efendim?
Size üniforma siparişi verdim. Almadım. Neden?
Bilmem niçin, ben de anlamadım niçin.
Canım istedi, almadım. Beğenmedim, almadım. Var mı itirazın?
Yok, ben de öyle düşündüm. Canınız ister alırsınız, canınız istemez almazsınız.
Sütçü Efendi, kızım buraya geldi. Bana silah çekti. Beni öldürmeye kalktı.
Ya?
Kendisini zindana attırırdım ama bir daha da ömür billah göremezdiniz suratını.
Allah'ım Allah'ım sen koru, Allah korusun.
Korumaz Ramiz Efendi, korumaz. Şimdilik affettim. Ama kızına mukayyet ol. Bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsa senin de onun da canını çok kötü yakarım. Hepinizi zindana attırırım. Şimdi çık git dışarı. Defol!
Asmayasın artık yüzünü be abi. Te işte hallettik.
Öyle ya. Sağ olsun Meyrem abla yardım etti.
Öyle ama Ramiz babanın gözünde kıymetim sıfır oldu. Sıfır ne? Ondan beter oldu.
Öyle deme Hasan. Babam sevey seni.
Hem de çok sevey.
Öyle mi?
Öyle ya.
Öyle.
Allah'ım yarabbim, böyle bir mucize olsa, böyle yolda yürürken bir hazine bulsam, böyle yürürken ayağım takılsa bir şey desem bu ne? Açsam baksam te aha hazine, alsam o hazineyi götürsem Ramiz Baba'ya, desem Ramiz Baba ben yolda gelirken hazine buldum. Al sen bu hazineyi, sen bununla kamusu da geri alırsın, süt inecigini de geri alırsın. Ya süt inecigine onun gibi 5 tane, 10 tane, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20.
Tamam abi tamam.
Şahsen şahsından nefret edeyim.
Vayda! Vayda! Vayda!
Efendim baba?
Gel buraya! Fatma sen gir içeri. Gir dedim!
Baba ne oldu?
Gel seninle konuşacağım. Gir içeri! Geç! Vayda! Vayda sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Baba!
Aklını mı oynattın?
Baba!
Vurdurabilirdi o paşa oğlu paşa seni.
Hiçbir şey yapamazdı.
Ya bir şey yapsaydı sana, ya vurdursaydı? Biz ne olurduk ben, anan, kardeşlerin?
Hak etti ama baba.
Vay da, şunu aklından çıkarma. Sen sütçünün kızı, o paşanın oğlu.
Haklı olan biziz.
Ne kadar haklı olursan ol, silahını çekemezsin paşa oğluna. Ne kadar haklı olursan ol, gücün yetmez onlarla baş etmeye. Anladın mı beni? Mahvoluruz. Ya seni zindanlara attırsaydı? Ha? Ne olur da halimiz? Bak Vahide. Bir daha böyle bir şey yapmayacağına söz vereceğim bana. Söz ver hadi. Haydi söz. Söz ver dedim.
Tamam baba. Söz.
Mayın.